Hayırlı cumartesiler. Güzel bir program bizi bekliyor. Çünkü kendisini konya tv ekranlarından tanıdığınız, Konya eşrafının çok yakinen tanıdığı Filiz Akman bizimle beraber. Sağ olsun çok yoğunluğuna rağmen benim bu Konya programlarımda tanışmak istediğim isimlerden biriydi. Beni bu sefer kırmadı. Hocam artık buluşalım dedim. Bakın kaçtır Konya'ya geliyorum, sizinle görüşemiyorum. Sosyal medyadan yazışıyoruz, muhabbet ediyoruz ama bizim bu YouTube'daki kardeşlerle de sizi buluşturalım. Oradan da bir hasbihal yapalım, söyleşi yapalım dediğim beni kırmadı sağ olsun. Kalktı ve geldi programından hem de Kon TV'deki programından ve yoğunluğundan bize vakit ayırdığı için önce bir teşekkür ediyorum Filiz Hanım'a.
Rica ederim, ne demek?
Çok teşekkür ederim. İyi ki geldiniz. Hocam kendi kelimelerinizle tanınmak istediğiniz kadarıyla, tanıtmak istediğiniz kadarıyla bize kendinizi tanıtarak başlayalım. Ondan sonra hayata dair notlar düşelim.
Düşelim. İsmim Filiz Akman. Konyalıyım. Konya'da doğdum, büyüdüm. Bir 15 yıllık evliliğimden maceramızın bir kısmını Manavgat'ta geçirdik. 33 yıllık evliyim elhamdülillah. 3 tane pırlantam var. 2 erkek, bir kıza emanet evlatlarımız var.
Maşallah.
Rabbim bütün evlatlarımızın yollarını, bahtlarını açık eylesin.
Amin.
Sosyolog ve aynı zamanda aile danışmanlığı yapmaktayım. Uzun yıllar üniversiteli, liseli gençlerin eğitimleriyle ilgilendim. İdarecilik yaptım üniversiteli kızların kaldığı yurtlarda falan. Türkiye'nin birçok ilinde birçok gönüle dokunmak için mücadele ettim. Etmeye de devam ediyorum.
Elhamdülillah.
Şu anda
Sosyal medyadan ediyorsunuz hocam. Orayı biliyorum zaten. <laughs>
da biliyorsun ki hani toplumun en küçük mihenk taşı aile.
Aile.
Aileyi de birbirine tutkal olarak yapıştırabilmemiz için, birlikteliği sağlayabilmek için ne yapabiliriz? Bunun mücadelesi içindeyiz. Hangi gönüle dokunabiliriz? Hem Türkiye olsun hem yurt dışından olsun birçok gönüle ulaşıp yuvalarımızı nasıl kurtarabiliriz?
Hı hı.
Bunun derdinde ve bunun mücadelesini yapmaya çalışan bir kardeşinizim.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Rabbim azim, gayret, sağlık, sıhhat, afiyet arttırsın. Yolunuzu, bahtınızı açık eylesin inşallah.
Amin. Hep birlikte. İyi, güzel, doğru, faydalı, adaletli yönlerde hep birlikte beraber olarak bu dişlinin tuğlalarını dizerek bu binayı hep birlikte oluşturacağız çünkü.
Cümlemizin eyvallah. Amin. Amin. İnşallah.
Yani tek başına her zaman bir eksiyiz ama sen de varsan biz bir bütün oluyoruz yani.
Tabii. Tabii ki.
Böyle görüyoruz, böyle sayılarımızın artmasını istiyoruz, talep ediyoruz.
Evet.
Sizin gibi, bizim gibi birçok gönle dokulacak, faydalı olacak hizmetlerde Rabbim bulunmayı, buluşabilmeyi nasip eylesin.
Amin inşallah ve bereketlendirsin inşallah.
Amin.
Peki Filiz Akman'ın tarihe ve nota hayata düştüğü ve onu tekrar düşürmeyen notları vardır muhtemelen. Bu kadar gönüllere dokunuyorsa o gönüllere belli cümlelerle dokunacak.
Evet.
O cümleler kendine de dokunup kendini tekrara düşürmediği, kendine işte ah Yıldım, bıktım, pes ettim dediği anda tekrar dirilttiği o cümlelerden birkaç tanesini bizimle paylaşır mı acaba?
Benim felsefemde yani en büyük mihenk taşlarımdan birisi, yani iman varsa imkan vardır ve hep sürekli bir şık vardır.
Amenna.
Yani alfabede 29 harf görünüyor ya, A'da takılıp kalmam. Bunun B'si ne olabilir, C şıkkı ne olabilir? Bu yol üzerine alternatiflerle giderim.
Evet.
Ölümden gayri her şeyin bir çözümünün olduğunu düşünürüm. Burada da parantez açarak şöyle derim. Yani ölüm de sadece boyut değiştirmektir. Yani yok olmak demektir, demek değildir. Sonsuz bir hayatın başlangıcıdır. Dolayısıyla yani onu da Mevlana gibi güzel karşılamak gerekir diye düşünüyorum. Gelen çiftlerle yaptığım çalışmalarda, hani tabii ki Mevlana diyarındayız ya, Mevlana'sız <laughs> terapi yapamıyorum diyeyim. Orada da şöyle diyorum. Aynı dili konuşanlar değil, aynı duyguları paylaşanlar anlaşır. Ve şöyle derim. Gerçekten amaç üzüm yemek mi, bağcıyı dövmek mi? Yani biz bu üzümü yiyeceksek mutlaka bir çıkış yolu buluruz.
Doğru, doğru.
Yeriz yani Allah'ın izniyle. Ama bağcıyı döveceksek her şekilde döveriz.
O yüzden orada da hedef şaşırtmamak gerekiyor. Yani bağcıyı mı döveceksin, üzüm mü yiyeceksin? Hedefi şaşırtma.
Evet.
Net ol.
Net ol. Yani ben evet üzüm yiyeceğim ama şu bağcıyı da döveyim döveyim öyle üzüm yiyeyim.
Ha.
Burada yol kat edemiyoruz. Yani çünkü yapılan eylemler, davranışlar, sözler, hani bunun üzerine şarkılar, bunun üzerine türküler söylenmiş, dil yarası dil yarası diyerekten. Yani bunlara da dikkat ederek yola revan olmamız gerekiyor. Her duygumuz güzeldir ama her şeyin azı karar, çoğu zarar. Yani konuşmanın içine serpiştirerek gideyim.
Tabii ki.
Yani öfke güzeldir ama dozunu aştığı zaman bir problem haline gelebilir. Kızdığımız, kırıldığımız şeyler güzel ama bunların dozu arttığı zaman günlerce küsmeler, aylarca, yıllara taşan küsmelerle karşılaştığımız vakalar oluyor.
Evet, doğru. Hmm.
İşte bunları iyi analiz ederek yol haritasını belirliyoruz. Ve şunu gördüğüm zaman çiftlerde her iki tarafta birbirinden vazgeçmiyor ve birbirini seviyorsa Allah'ın izniyle mutlaka bir çıkış yolu buluruz.
Hmm.
Ama kadın ya da erkek zihninde bitirmişse ne yaparsak yapalım.
Hmm.
Yani adam, erkek de amuda kalksa, <laughs> kadın da amuda kalksa ya da ağzıyla kuş da yakalasa bunda çok yapılabilecek bir şey olmuyor işin açıkçası.
Hmm. Yani vazgeçmemek lazım.
Kesinlikle.
Peki bir taraf vazgeçti, diğer taraf vazgeçmiyor. Burada orta yolu nasıl bulunuyorsunuz?
Tamam. Vazgeçmişse, yani bir taraf kesinlikle zihninde bitirmişse evliliği gitmiyor.
Hı? İşte diğerine onu vazgeçtiğini anlatmak da zor. O inanmak istemiyor, kabul etmek istemiyor.
Ona bir şekilde kabul etmiyor ama bunu yani bunun kendisini güçlendirerek yola revan olması gerektiğini, evet,
Hmm. O diğerine, vazgeçenin vazgeçtiğini kabul etmeyene kendini güçlendirerek yola devam etmesi gerekti.
evet, aynen. Çünkü yani
Öyle çiftler var biliyorsunuz, tanıdıklar var. Ben izlediğinizi de biliyorum. Bu sözüm size, siz anladınız diyormuş.
Kimse vazgeçilmez değildir. Önce bunu bir ayırt edelim.
Değil mi?
Yani bitmişse artık bitmişse bitmiştir.
Ya öbürü vazgeçmiş. Bırak işte ya. Hocam bırakmıyorlar.
Ama saplantı haline getiriyor ya da takıntı haline getiriyor.
Ha, saplantılı o. Ha, evet.
Beni bırakamazsın, benden ayrılamazsın.
Ya da şöyle mi düşünüyor? Ya konfor alanından çıkmak istemiyor. Bir konfor var orada. Rahat da.
Evet.
Oradan da çıkmak istemiyor. Tamam, vazgeçti de geçti. Geçmesin. Ama ben geçmiyorum. Bak devam ediyorum. Yapabiliriz de. Olabilir de. O niye vazgeçiyor?
Öyle dediği anda eğer karşı taraf bitirmişse burada kalan kişiyi güçlendiriyorum.
Bitirmiş çok da. Hmm.
Yani bu evet bir operasyon. Yani şöyle düşünün. Bir ciddi ameliyat oluyorsunuz. Yani bir operasyon geçirdiğiniz zaman bekliyoruz ki o yara iyileşsin, kabuk bağlasın ve ondan sonra sen hareketlerine normale dönebilirsin. Şimdi ameliyat olmuş birisine getirip de kebap yedirmeye kalkmazsın yani.
Tabii ki.
Ona göre beslenmesi gerekiyor. Ona göre hareketlerine dikkat etmesi gerekiyor. Bu da manevi ameliyat, manevi operasyon. Hayatımızda iniş ve çıkışlar yaşayacağımız birçok ilişkimiz oluyor. Yani ebeveynken oluyor, eşken oluyor. Sosyal ilişkilerimiz, akrabalık, komşuluk ilişkilerimiz, arkadaşlık ilişkilerimizde hangimiz iniş çıkış yaşamıyoruz ki?
Oho.
Hepimiz yaşıyoruz.
Evet.
Önemli olan burada durup bir bakmak gerekiyor. Kendimizi bir sorguya çekmek gerekiyor. Ne için? Ben şuna inanıyorum.
Hmm.
Allah için olan sevgi ebedidir. Nefsi olan bütün sevgiler bitmeye mahkumdur. Her ne kadar biz evladımızla desek, yemeyip yediriyoruz, giymeyip giydiriyoruz, bakıyoruz ama yani onlar bile bir yere geldiği zaman yani sınır çizebiliyoruz, alan koruyabiliyoruz. Buradaki sürecek ilişkilerdeki en önemli şeylerin başında niyet geliyor.
Hmm.
Mevlana der ki sizi milyonlarca insandan ayıran iki özellik vardır. Birisi niyet, biri de bütün insanları ayıran iki özellik de, ikinci özellik de beyniniz ya sorun odaklı çalışır ya da çözüm odaklı çalışır. Siz beyninizi nasıl kullanıyorsunuz? Yani sürekli negatif alanda kalarak, yani üzümün çöpü armudun sapıyla uğraşarak hayatı zindan mı yaşıyorsunuz?
Aa, evet. Hı hı. Hep şikayet ederek.
Evet. Ya
Neden bu bana oldu? Bu niye oluyor?
da öyle engellerle karşılaşıyorsun ki otomata bağlıyorsun zaten.
Ya.
Mesela pratik bir hatun olduğun zaman nerede neyi ne yapacağını hemen şurayı 5 dakikada toparlarsın. Misafirin geliyorsa bir taraftan çayı koyarsın.
Hmm.
Yemeğin altını yakarsın, soğanını kavurursun. Ama mesela hiç yapmamış, pratiği yok. Ben nasıl temizleyeceğim? Ben yemek yapamam. Hangi ara misafir gel? En iyisi gelmesin.
Ha, evet.
Şu andaki gündem bu şekilde.
Bu şekilde.
Pratik yapmıyoruz. Yani Allahü Teala bizi mükemmel, muazzam, muhteşem bir şaheser olarak yaratmış. Önce bunu bilmek lazım.
Amenna. Evet.
Buradaki hata kimde? Bizde. Biz bunun farkında değiliz ve biz bunu kullanmayı beceremiyoruz işin açıkçası.
Hmm. Evet.
O yüzden lütfen diyorum ki gelen danışanlarıma önce kendini bir fark et.
Doğru.
Yunus Emre ilmin başına ne diyor? İlim ilim bilmektir. İlim kendini bilmektir. Sen kendini bilmezsen ilim nice okumaktır.
Ya.
Yani okumanın başına kendini okumak. Kendini oku. Kendini okudukça Rabbe hayranlığın artıyor. Gayretin artıyor, aşkın artıyor. Sonra kainatı okumaya başlıyorsun. Sonra her gördüğün insanda, her gördüğün canlıda, her gördüğün bitkide temaşa ederek diyorsun ki Rabbimin hangi güzel hikmetleri bunda tecelli etmiş? Acaba Mine Hanım'da hangi esması tecelli etti?
Ya.
Buna efor harcıyorum. Mine Hanım'da acaba hangi kusur var? Öyle mi yapıyor bilmem ne. Biz bunu eş olarak, çocuk olarak, arkadaş olarak ya da işte sosyal medyayı kullanıyoruz. Hemen birbirimizi gömme çabası içine giriyoruz.
Hem de nasıl?
Ben hiç girmiyorum.
Linç kampanyası.
Ben hepsine yani açın diyorum ya. Açın, gönlünüzü açın yani. Ne kadar açarsanız o kadar genişliyorsunuz. 1000 tane mesela ben şuna çok şahit oldum biliyor musun? Ne gerek var diyor ya, ben mesela kendi adımdan yola çıkıyorum. Binlerce Filiz mi oluşacak diyor. Hayır, ben tek olmam gerekiyor.
Hmm. Hmm.
Anlatabiliyor muyum? Ben öyle bir zihniyette değilim. Binlerce olsun, milyonlarca olsun. Felsefem de şudur. Milyonlarca hatta milyarlarca deniz yıldızı karaya vurmuş. Ama bir kişi onu atmaya çalışıyor. Şimdi benim tek başıma gücüm yeter mi?
Yetmez.
Benim ulaştığım belli bir kitle var.
Yok. Tabii ki.
Ulaşabildiğim yer belli bir yer. Ama siz Mine olarak, ben Filiz olarak, öbür taraftan öbür kardeşlerimiz, dünyanın her yerinde bu işi yapan, danışman olanlar, ondan işte YouTuber olanlar, sosyal medyayı kullananlar, meslektaş olanlar olmayan herkes.
Doğru. Doğru.
Yani toplumun ve dünyanın iyiliği için çalışan bütün canlar için söylüyorum. Ne olacak? Bir elin sesi bu kadar ama iki el bu kadar. Hep birlikte el çırpınca dünya yerinden oynayacak.
Ya. Daha çok. Tabii.
Felsefe olarak da diyorum ki ne olursa olsun, yani sen yalnız kalsan da, kimse senin yanında olmasa da, kimse senin etrafında olmasa da sorun yoktu. Şimdi baktığın zaman Allah dostlarının hayatında ne kadar anlaşılmışlar.
Hmm.
Peygamberler ne kadar anlaşılmıştı.
Ya.
Hep yaftalandıkları şey nedir?
Tabii ki.
Sen deli misin? Sen akılsız mısın? Sen mi dünyayı kurtaracaksın?
Tabii ki. Tabii ki.
Ben de diyorum ki o kimse hedefe kilitlenmiş. Aa bakın diyor. Denize atılan her deniz yıldızı hayata tutunuyor. Şimdi birçok ülkede danışanlarım oluyor. Mesela online danışmanlık hizmeti veriyorum Türkiye'nin birçok yerinde.
Hmm.
Bunların hayata tutunması, hedef belirlenmesi, ayaklarının üzerine basması ki benim yanımda, yöremde, çevremdeki kızların hep benim tetikledim diyorsunuz ya. Cengaver olacaksınız, carı cabbar olacaksınız.
Ha.
Sünepe, miskin, mazeret üreten, yok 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 yanımda yöremde ben böyle insan istemiyorum.
Müşkül pesent. Aa.
Yani hemen şıkları otomatiğe bağlayarak ne yapabilirim?
Hmm.
Kendini geliştiren, evet, kendini geliştirmeye.
Beynin o çözüm odağını merkeze almak.
Yani ilmi sordukları zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Beşikten mezara kadar diyor. Bunun sonu yok. Geliştirmeye devam edeceğiz. Ben bunu biliyorum. Böyle bir şey yok. Ben A'yı öğrendiysem A'nın hocasıyım ama geride kalan daha 28 tane şey var. Onları öğrenmem gerekiyor. O yüzden çaba sarf etmem gerekiyor. Ne türlü çalışıyorum? İnsan odaklı çalışıyorum. Benim için en kutsal varlık Allah'ın yeryüzüne halife kıldığı bu varlıkların uyanışına vesile olabilmek.
Sizin bu çaba içerisindeyken işte bir sürü kişiyle karşılaşıyorsunuz.
Çabam bu yönde.
Şaşırtan olaylar mutlaka yaşadınız. Şaşırtan.
İyi yönde mi, kötü yönde mi?
Hocam sizin baktığınız taraf önemli. <laughs> Benim sorduğum soru ortaya. <laughs> Siz de hangi yönden bakıyorsunuz sevgili dostlar? Yazın bakalım. Filiz Hanım'ın dediği gibi ben soruyu ortaya sordum. İyisi ya da kötüsü. Siz hangisini cevaplamak istiyorsunuz? Sizin takdirinize bıraktım. Siz de yorum yazın videonun altına. Bol yorum yazanlara biliyorsunuz kitaplarımızı hediye ediyoruz. Esma Terapi ve Karpuzun Ülkesi son çıkan kitabımız sizlere hediye gelecek. Çekilişsiz, kuralsız. Bol yorum yazana geliyor. Ve tekrar Filiz Hanım size dönüyorum. Karşılaştığınız böyle ilginç olaylar neler var?
Benim en çok yani etkilendiğim, ayrılma noktasına gidip uzaklaştırma alanlar mesela artık evlilik neredeyse bitti. Hatta kadın bütün eşyalarını toplayıp gitmişti. Beyefendiye dedim ki bak, buradan sonrası dönüşü olmayacak bir yola giriyorsun. Gel istersen yeniden bu gönlü kazanabilirsin. Çünkü karşında gerçekten seni seven, yuvası için çırpınan bir kadın var. Sadece senin ergenlikten çıkıp artık eş ve baba olma sorumluluğunu alman gerekiyor.
Ay. Evet.
Bunun için de ekip olmak zorundayız.
Yetişkin ergenler.
Kabul ediyor musun dedim. Evet, yetişkin ergen tarzında bir delikanlıyla çalışmıştım. Ve ondan sonra o ana kadar böyle genelde kaçan, ondan sonra işte geldim geliyorumla kendince kendini kandıran bir insandı.
Yine bir soru aklıma geldi. Deli bir soru geldi. Ha.
Sonra en sonki telefon görüşmemizden sonra tamam hocam dedi, ne yapmam gerekiyorsa yapalım, ben düşündüm, taşındım, karar verdim dedi. Elhamdülillah yani artık ortada ev bile yokken bir yola girdik, bir plan program çizdik onun doğrultusunda. Sonuçta güzel şeyler oldu. Şu anda evleri var, bebekleri var, güzel bir şekilde yuvamız kurtuldu.
O yuva kurtuldu. Süper.
Böyle olan çok hikayemiz var elhamdülillah.
Çok.
Ya da imzaları atıp, benim ofisim adliyeye çok yakın.
Allah.
Adliyeden çıkıp imza attık, boşandık.
<laughs>
Ama hocam ne bileyim boşandık işte şuramıza bir şeyler oturdu. Ben ona öküz diyorum, böyle buramıza oturuyor. Nefes aldırmaz. Yani böyle daralmalar başlıyor ya.
Ha.
Hani yılların verildiği bir emek, bir ani öfkeyle, ani bir inatla, ani bir kızgınlıkla, kırgınlıkla Ortaya çıkan, evet yani çünkü akıl nefse galebe çalarsa o zaman biz ahseni takvim oluyoruz.
Ah.
Ama nefis akla galebe çalarsa esfeli safilin, o nefis ve şeytan da bizi parmağına takarsa böyle oynatıyor.
Evet.
Bunu ayrıştırabilip de bunun farkındalığını kazanmak isteyen çiftlerle güzel ekip oluyoruz ve o çocukla güzel bir ekip olup kurtulduk. Ya da işte imza atmış gelmiş ama hocam hani geriye dönme imkanı oluyor, bir 15 gün opsiyonu falan oluyor. Hadi bismillah o zaman neleri kotarabiliyoruz, ne yapabiliyoruz, kim değişim için elini taşın altına koyacak her iki taraf için de. Çünkü mermer taştan, hürmet iki baştan. Tek taraflı olmaz bu işler. Her iki tarafında kendine göre emek sarf etmesi, fedakarlık yapması, gayret sarf etmesi, şefkatte, merhamette, saygıda, sadakatte cimri olmaması gerekiyor. Bol bol vermesi gerekiyor. Özellikle nasıl ki bugün cebimizdeki yani cüzdandaki paraya ya da karta güvenerek rahat davranıyorsak, evlilikte bir sevgi bankası var. Oraya bol bol yatırım yaparsak, akakça güzel günler için olsun. Daraldığımız zaman işte nasıl kış gelince yazdan hazırladığımız malzemeleri rahat rahat işte dolaptan çıkartıyoruz kışlık olarak, hemen böyle her şeyi hazır hazır koyabiliyoruz, reçelimizi, sosumuzu.
Ay evet hocam ya. Tabii ki. Konservelerimizi bir sürü bir sürü.
Evet, bunun gibi bu evlilikte de kış geldiği zaman işte gök gürleyip bir şimşek çaktığı zaman ya dur benim şurada kıyıda köşede aslında böyle yapmak istemezdi.
Evet. Bir birikmişim var bir sümen altı.
Evet yani karım bana böyle davranmak istemezdi. Acaba muayyen zamanı mı? Acaba ne oldu? Çocuklar mı onu yoruyor gibi gibi bir oradan done almak ya da eşim bu kadar agresif davranmazdı.
Hmm.
Acaba işleri mi kötü gitti? Trafikte bir şey mi yaşadı? Mesela dün bununla ilgili bir telefon aldım.
Hmm.
Nasıl ağlıyor ama kızcağız? Ondan sonra dedim ki bu mesele seninle alakalı değil. Tamam sen doğru bir şey ifade etmişsin.
Hı hı.
Eşimle vakit geçirmek istiyorum. Ama eş öyle bir feveran ederek ortalığa çıkıyor ki kavga ederek evi terk ediyor. Ve kız iki göz iki çeşme, ne yapacağım? Tamam, bu gayet normal ve tabii bir istek. Fakat onun penceresinden bakınca da ne yaşadığını bilmiyoruz. Dolayısıyla buna bu kadar anlam yükleyerek ağlayarak kendini heder etme.
Hmm.
Hadi sen de birazcık çocukları al bir dolaş, şu ağlama işini bir bırak. Akşam da sakin sakin hislerin üzerinden konuşarak ve güzel bir şekilde rota belirleyin birlikte.
Evet.
Ama biz genelde kadınlar işte onu da yapmadı, bunu da yapmadı. Genelde çok çabuk mizaç olarak da negatifte kalabiliyoruz.
Hı hı.
Bazen erkeklere de şunu diyorum. Bizim elimizde olmayan şeyler de olabiliyor yani. Bu bizim hormonal dengemiz. Bir bakıyorsun buradayız, bir bakıyorsun yerle yeksan oluyoruz.
Benim eşim bana ne diyordu biliyor musunuz Filiz Hanım? Borsa gibisin hatun. Ya mümkün değil, hızına yetişemiyorum, inişlerine <laughs> çıkışlarına yetişemiyorum. Allah selamet versin. Yıllar sonra anladım tabii ne demek istediğini. Ben kendime fark edince borsa gibisin demek ne demek? Bir de borsadan da haberim yok bu arada. Aa evet ya, çok dediğiniz gibi ani çıkışlarım, ani tez canlılığım, hızlılığım, öfkem, sevgim, işte Ama onu karşı taraf anlayıp ona göre tedbirini alıyor.
Evet.
Ya borsa gibi ben buraya yatırım yapmayayım. Burada bir tehlike var.
Çok güzel. Yani bunu eşin yani kendini gelişti.
Akıllı adammış.
Evet, bu çok önemli. Bu senin şansın. Bunu anlayamayan birçok erkek var.
Evet. Ben diyorum zaten.
Ve bu kadın, evet, bu kadın deli mi hocam?
Kadının şansı akıllı adam.
Yani bir bakıyorsun iyi bilmem ne, bakıyorsun ağlamaya başlıyor bilmem ne. Diyorum ki
Yani çok normal. Dediğiniz gibi biz kadınız ya.
onun elinde olmuyor işte diyorum.
Detaycıyız. Bu noktada beyin kıvrımlarımız çok hızlı. O nöronlar arada gidip geliyor ya. Erkeklerinki şöyle mini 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 adım atarken bizimki
Evet, ben ona ne diyorum biliyor musun Mine Hanımcığım?
data çok hızlı çalışıyor.
Bizim kafamızın içinde 40 tilki dolanır, 40'ının kuyruğu birbirine dokunmaz ve sen bunu asla anlayamazsın. O yüzden mücadele etmeyi bırak.
Ya.
Rahatça tamam şunu almak istiyorsa okey de. Yani bazen teslim olmak güzeldir. Ama tabii ki burada şey demek istemiyorum. Yani erkek, yani Allah-u Teala onu kavvam koymuş.
O kavamlı koruyacak.
Şimdi burada da rol çatışması yaşıyoruz. Benim en çok üzerinde durduğum şeylerden birisi budur.
Evet, çok önemli.
Erkekler kavvam olmanın ne yüklediğini, nasıl bir sorumluluk yüklediğini çok bilincinde olmuyorlar.
Evet. Yanlış anlıyorlar ya da hocam.
Kadınlarımız da yanlış anlıyorlar. Bağırmayı, çağırmayı, hötötmeyi kavamlık zannediyorlar ya da ben ne diyorsam o olacak, böyle olacak.
Ha, evin reisi. Reis, reis de otorite. Zorbalık. Ha, aynen.
Bu değil.
Ben bu evin babasıyım, ben ne dersem o olur.
İşte kavamlık aslında sorun çözebilme yeteneği ve kapasitesidir.
Değil. Krizi yönetmek diyorum ben.
Evet, çok güzel bir noktaya değinirseniz.
Evet, benim cennet yuvamızda var. Bir de sizinle bir cennet yuvamız sözünü alayım. Ben bu arada gelince çift çift söz alıyorum, görüyorsunuz değil mi? O yüzden benim videolar hiç kesintisiz devam ediyor. Tatil bile yapmıyoruz biz sevgili dostlar. Çünkü geldiğim misafirlere ay şunu da yapalım mı? Şurada da siz çok güzel muhabbet ediyorsunuz. Söyleşimiz açılıyor. Bir cennet yuvamız çekelim Filiz Hanım'la. Ya bir de eşiyle çeksek ne güzel olur.
Kolaylıkla olsun.
Canlı canlı emrivaki yapayım ben.
Kolaylıkla olsun. Estağfurullah, zevkle tabii ki de.
Tamam, söz aldık.
Şimdi tamam, kolaylıkla olsun.
Eşinizle birlikte çekim yapalım. 33 yıllık evliliği konuşuyormuşuz.
<laughs> Yani şimdi bazen danışanlar ne diyor biliyor musun?
Siz nasıl yapıyorsunuz?
Ay diyor, Filiz Hanım diyor, ne kadar şanslı diyor sizin eşiniz diyor. Vallahi gidip bir de ona sormak gerekiyor <laughs> diyorum.
Bence de. Ben soracağım. <laughs> Ben beyefendiye soracağım.
O kadar kolay olmuyor yani. Tabii ki bizim de iniş çıkışlarımız oluyor. Tabii ki bizim de kavgalarımız, gürültülerimiz olmuyor değil. Ama önemli olan nedir? Burada çözüm odaklı beynimizi kullanabilmemiz.
Şimdi evet, siz öyle deyince aklıma şu geldi. Evet, çok sık söyleniyor bu. Terzi kendi söküğünü dikemez. Ben buna da karşıyım hocam ya. Niye yani? Evet, biz de yaşıyoruz. Aile danışmanı da olsak sıkıntılar yaşıyoruz ama kendi söküğümüzü de dikebildiğimize ben inanıyorum.
Tabii ki. Ben de inanıyorum. Ben de inanıyorum.
Yapabiliriz. Yapıyoruz da.
Şimdi ben bunu nerede düşünüyorum biliyor musunuz Mine Hanım?
Ne düşünüyorsunuz siz?
Şimdi en mükemmel, en mükerrer, yani kainata gelmiş geçmiş en harikulade ruh olarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vardı.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Ve düşünebiliyor musun? Onun da evliliğinde sıkıntıları vardı. Şimdi burada hani kasmaya gerek yok. Ay yok ben böyleyim şöyleyim demeye de gerek yok yani. Neyse o oluyor ama krizi yönetip çözüm üretiyoruz. Yani vara yoğa ben istemiyorum, ben ayrılıyorum, daha kapı bilmem ne.
Bunu herkes de yapabilir. Evet.
Bu tür söylemler olmayacak. Çünkü biz hepimiz bir enerjiden oluşuyoruz. Neyi çağırıyorsan, neyi çekiyorsan, istiyorsan onu yaşıyorsun.
Hı hı.
Ya şimdi daha küpe girmeden sirke olacak, daha bismillah yeni evlenmiş. Olmazsa hemen ayrıl, kendini ezdirme. Anneler böyle evlendiriyor kızları. Böyle bir dünya yok. Yani tabii ki taşlanacağız, haşlanacağız, boşlanacağız.
Doğru.
Yani ama burada fiziksel şiddeti kastetmiyorum ben.
Hı hı.
Yani biyolojik, fiziksel şiddetleri kastetmiyorum burada.
Evet.
Tabii ki kimse kimseyi ezmesin. Mesela yeri geliyor ben erkeğin de kadını ezmesine karşıyım. Kadın daha fazla erkeği eziyor. Şu anda günümüzde.
Ben onu soracaktım.
Kadın daha fazla mobbing uyguluyor ve şu kanunların bu şekilde değişmesiyle birlikte, bak sana şöyle söyleyeyim Mine Hanım, çok samimi bir ortam oldu.
Hmm. Elbette. Biz bizeyiz.
Yani gerçekten mağdur ve mazlum olan kadınlar ulaşamıyorlar korkularından. Ama vara yoğa işte ben şiddet görüyorum, mobbing görüyorum deyip bu kanunlar en çok aslında kadınları ve çocukları vurdu.
Hmm. Hı hı.
Yani anlatabildim mi demek istediğimi?
Anladım.
Hemen ufak tefek şeyleri arayıp uzaklaştırma almak, hemen mahkeme kapılarına gitmek, hemen boşanma davalarını açmak çok kötü sonuçlanıyor.
Ya bence mahkemeleri de boşuna meşgul ediyorlar ya. Evet.
Yani bu kadar kolay olmamalı.
Olmamalı.
Birbirimizden bu kadar çabuk vazgeçmememiz gerekiyor. Tohumu toprağa attığın zaman bekliyorsun.
Peki niye bu kadar çabuk vazgeçebiliyoruz?
Bence biz Türkiye'de en büyük problemimiz sindirme problemimiz.
Ha, sindirim problemi. O zaman reyhan şerbeti için efendim. Malatyalıyım. Reyhan şerbeti tavsiye ediyorum. Konya'da da çok meşhur galiba. Biz Malatyalılar çok severiz reyhanı da.
Ben de seviyorum yani işin açıkçası. Emine ablam da bu konuda duayen güzel güzel yapar sağ olsun.
Konya. Eyvallah. Emine Türkan Özkul ablamıza da teşekkür ediyoruz. Bizi misafir etti. Şerbetlerimizi de bizlere böyle ikram etti. Her şeyin güzel tarafını görmek ama.
Evet.
Şu an hayatın da o güzel tarafını belki görmüyoruz. Hep o imtihan tarafında mıyız? Yoksa şikayet tarafında mıyız? Eşler olarak da kendi bireysel hayatlarımızda da o güzel tarafı ıskalıyoruz gibi geliyor.
Evet.
Bir de demin dediniz ya, beraber konuştuk. Yetişkin ergenler. Erkeklerde mi sizin seans odasında mesela karşılaştınız? Erkekler mi daha çok yetişkin ergen? Kadınlar mı yetişkin ergen? Bu bir vaka artık. Ergenleri ergen saymamaya başladım ben, yetişkinler.
Bazen ikisi birden oluyor. Bazen iki çift de yetişkinlikten çıkamayan ergen gibi
Sanki bu erkekler bir daha bir ergenler gibi geliyor bana.
erkeklerde de var, kadınlarda da var.
Ya bir büyüyemiyorlar mı?
Ama şu anda mesela karşılaştı.
Bir o kavvamlık sıfatını oturtamıyorlar mı? Hani dediniz ya, kavvam olmak önemli bir şey. Evet, çok önemli hatta erkek için.
Anlatılmıyor ki erkeklere.
O krizi yönetebilmesi, beyefendiler krizi pek yönetemiyorlar gibi.
Anlatılmıyor, öğretilmiyor.
Hmm.
Erkeğe kadının fizyolojik ve psikolojik yapısı anlatılmıyor. Kadına da erkeğin fizyolojik ve psikolojik yapısı anlatılmıyor.
Hmm.
Evlenelim. Evlendikleri zaman yani evliliği şey olarak düşünüyorlar. El ele, diz dize, göz göze geçirecekleri bir hayat olarak algılıyorlar. Yani evlilik dört mevsimi yaşayacağımız bir alan.
Hı hı.
O yüzden dolayı burada ben şey olarak hikayeyi şöyle değerlendiriyorum.
Doğru.
Bambu ağacının hikayesi gibidir.
Evet.
Tohumu toprağa atarsın, beklersin.
Doğru.
Şimdi o tohum toprağın içindeyken ya ben böyleyim, bana ne, ben özümü sana akıtamam, ben kendimi burada durmak istiyorum dediği zaman o eninde sonunda orada yok olup gidecek. Ama kendini teslim ettiği zaman kadın ya da erkek özünü, yani bu evliliğe akıttığı zaman ne olacak?
Hı hı.
O işte aynı bambu ağacı gibi ya da yıllardır vazgeçilmeyen çınar ağaçları gibi kök salıp filizler verecek, yani büyüyüp gidecek ve asırlık kalacaksın. Ama öbür türlü insanlar hani sürekli boşanma yapısıyla evlenip, boşanma enerjisinde kalıp ve şükürsüzlük, yani şikayet nimetin elimizden gitmesine sebep olur ama şükür ise nimetin devamlılığına sağlar. Biz de o yüzden dolayı bardağın dolu tarafını görürsek mutlu olabiliriz.
Evet bak benim bardak boşaldı. Ayette de söylüyor zaten. İbrahim Suresi 7. ayet, siz söyleyince aklıma geldi. Le in şekertum le ezidenneküm. Eğer şükrederseniz arttırırım.
Evet.
Ziyadeleştiririm. O zaman Rabbim şükrümüzü arttırsın.
Amin.
Hayata bir not düşeceksek şükrümüz çok olsun notunu düşelim. Programın sonuna geldik hocam.
Ne kadar çabuk geçti.
Sohbet ne kadar gitti. Ve benim de böyle bir garip garip sorularım yine aklımda. Ama ben onların nasıl olsa sözünü aldım ya eşiyle birlikte bir cennet yuvamızda soracağım kendilerine. Şimdi son soruyla veda edelim. Siz hayatta bir şeyleri değiştirmek isteseniz, bu kendiniz olabilir, hayat olabilir, dünya olabilir, Konya'da olabilir. Neleri değiştirmek istersiniz ve bunun için neler yapıyorsunuz?
<laughs> Kendimden başlayarak dünyaya katkı olmayı seçiyorum.
Hmm.
Evet. Ve kendi ışığım, önce kendimde kendi ışığımı yakarak, ışığımdan yararlanmak isteyen, katkı almak her cana da katkı olmayı seçiyorum. Hepsi için. Yani ofisimde beslediğim çiçekler olsun, evimde beslediğim kedim olsun, çevremde karşılaştığım herkes için.
Ay ne güzel.
Tramvayda karşılaşayım, trafikte karşılaşayım, derste karşılaşayım ya da sosyal medyada karşılaşayım. Katkı almak isteyen her bir cana asla olumsuzluktan bakmam ya da ya hayır param yok diyene bile bir şekilde çözüm yolu üretirim ve derim ki yeter ki sen hayatında değişim ve dönüşümü seç.
Ay ne güzel. Allah razı olsun.
Sen sana sonuna kadar gelen danışanlarım için de öyle derim. Ben Sana sonuna kadar katkı olurum. Yeter ki sen senin önünden çekilmeyi ve sen sana katkı olmayı seç. Hayat felsefem budur ve insan odaklı çalışırım. Benim için çünkü o insanlar hepsi Rabbimden bir parça ve yeryüzünün halifesi ve o halifeye davranılması gerektiği gibi davranmayı seçiyorum.
Allah razı olsun. Biz de size çok teşekkür ediyoruz.
Cümlemizden.
Biz de kendisini sosyal medyadan böyle seçtik efendim. Ve yollarımız da kesişti. Yollarımızı kesiştiren Rabbe binlerce şükrediyorum. Bizi kırmayan Filiz Hanım'a da teşekkür ediyorum efendim.
Estağfurullah.
Sizlere de teşekkür ediyoruz. Bol yorum yazıyorsunuz sevgili dostlar. Sizin yollarınız kimlerle kesişiyor? Sizlere göre de gerçekten terzi kendi söküğünü dikemiyor mu? Ya burada terziler yok musunuz? Bence dikiyorlar ya. Terzi niye kendi söküğünü dikemesin? Ama bunların hepsini yine biz Filiz Akman'ın eşiyle birlikte aldığımızda konuşacağız canlı canlı. Siz de yorumları yapıp hiç çekilişsiz bol yorum yazana kitaplar geliyor. Hediye ediyoruz. O zaman şimdilik hoşça bakın zatınıza. Davanızdan başka bir şey takmayın kafanıza. Görüşmek üzere.